Türkiye bir ahlaksızlık gayyasına götürülüyor. Öyle ahlaksızlık deyip geçmeyin. Bu pazar yerinde birilerinin ötekine kazık atması anlamında basit bir şey değil. Allah'a ahlaktan gidilir. Allah'tan ahlaka gidemezsiniz.
Türkiye gündemi son günlerde şaşırtıcı bir tartışmaya sahne oluyor. Bir yanda Manifest adlı gençlerin sosyal medyadaki teşhircilik görüntüleri, diğer yanda ünlü şarkıcıların sahne kıyafetleriyle ateşlenen ahlak tartışmaları. Peki bu sadece birkaç kişinin tercihi mi? Yoksa çok daha büyük bir toplumsal dönüşümün işareti mi?
Şimdi Allah'a ahlaktan gidilir diyor. Allah'ın varlığının en büyük kanıtı ahlaktır. Allah'tan ahlaka gidemezsiniz diyor. Çünkü Allah soyut, soyut. Nereden gideceksin? Allah'ı zaten bulsak mesele yok. Öyle bir yerden başlayacağız ki bizi Allah'a götürsün. Postülatlar vardır diyor. Bunlar işte özgürlük bunlardan biridir. Allah'ın varlığı bunlardan biridir. Bunlar diyor aklın apaçıklık ilkeleri icabı, bunlar tartışmasız insan benliğinin kabul ettiği gerçeklerdir. Yani postülat, şimdi burada çok onları açacak halim yok. Felsefi ifadeler bunlar. Ölümsüzlük veya ruhun ölümsüzlüğü de bu temel postülatlardan biridir. Bunlar tartışılmaz diyor. Tamam da bunların hepsi soyut. Bunlar ayaklarının üstüne koyup insan hayatında anlam ifade edecek hale getireceksen bunların hepsine mana veren ahlaktır. Ahlaktan Allah'a gideceğiz. Şimdi ahlak yoksa Allah yoktur. Ya olur mu, ben işte Allah'a inanıyorum ama ahlaksızım diyorsa adam, onun cevabını ben Kur'an'da buluyorum. Tabii Kant'ta da var ama milletimizin anlayacağı en iyi cevap oradadır. Ahlak yok ama Allah var diyorsan, Kur'an diyor ki o Allah benim tanıttığım veya dinlerin tanıttığı Allah değil. O Allah ile aldatma aracı yapılan bir Allah'tır. Yani dincilerin Allah'ı.
Ama bir daha hareketinizi yapacağım, kesiyorsun.
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Manifest grubunun teşhirci paylaşımları kısa sürede milyonlara ulaştı. Ama bu mesele sadece birkaç gencin provokasyonu değil. Türkiye zaten uzun süredir ünlülerin sahne kıyafetleriyle benzer tartışmalar yaşıyor. Hadise, Gülşen gibi isimler sahnede tercih ettikleri kıyafetlerle büyük tepki toplamıştı zaten. Manifest grubu da işin tuzu biberi oldu. Kimileri bunu özgürlük olarak savunurken, kimileri ise toplumsal değerlerin erozyona uğradığını söylüyor. Cumhurbaşkanı başdanışmanı dahil muhafazakar kesime göre görüntüler sadece eğlence değil, toplumun değerler sistemini doğrudan etkileyen bir provokasyon.
Teşhircilik sergi bozukluğu, kişinin cinsel organlarını tanımadığı kişilere, yabancı kişilere haz ve doyum almak amacıyla göstermeye çalışmasıdır. Karşısındaki kişiyle mahrem bir ilişkisi olmadığı için tabii ki bu durum psikoloji cinsel sapma, cinsel sapkınlık olarak değerlendirilmektedir. Tabii ki bu teşhircilik sergi bozukluğu olan kişilerde ciddi anlamda kişilik bozukluğuna biz denk gelmekteyiz.
Aslında bunu yapanlar biraz daha ruh sağlığı ciddi oranda bozulmuş, şizofreni dediğimiz durumda hastalar olabildiği gibi sağlıklı insanlar dışarıdan bakıldığında belirli bir mesleğe sahip kişilerde de biz bunu görebiliyoruz.
Günümüz gösteri toplumunda insanlar kendilerini ve değerlerini sergileyerek var etmeye çalışıyor. Beğeni ve dikkat peşinde koşmak giderek bir bağımlılığa dönüşüyor. Manifest grubunun, Gülşen'in, Hadise'nin sahne performansları bu büyük gösteri çağının yansıması aynı zamanda. Bireyler kimliklerini kaybediyor ya da yeni bir varoluş biçimini keşfediyor. Bugün artık sadece ünlüler değil, gençler de sahne ışıklarını sosyal medyada arıyor. TikTok, Instagram, YouTube hepsi birer sahne. Beğeni ve takipçi uğruna teşhircilik, cesaret ve aykırılık birer kimlik haline geliyor. Artık karı koca çiftler dahi uygunsuz canlı yayınlardan para kazanmayı sorun saymıyor. Birçok kadın kocası yanı başındayken yayın açıp müstehcen hareketlerle gelir elde ediyor.
Okay, कहता सुंबल टांगे खोल के बैठी।
Yolda gördüğümüz, görünce görmek zorunda kaldığımız, görünce ar ettiğimiz, utandığımız, başımızı eğdiğimiz her bir hanım kızımız, kardeşimiz, ablamız neyse hepsi bir aileden çıkıyor, bir yuvadan çıkıyor. Şu andaki sistemde bulundukları evde, yani ben bir erkek olarak inanıyorum ki eğer fıtratı bozulmadıysa, sürekli domuz vesaire yemediyse hiçbir erkek eşinin, kızının, çoluk çocuğunun teşhircilik boyutuyla çıplakça ulu orta gezmesini istemez. Bundan rahatsız olur.
Şov yapmakla teşhir arasında bir fark var. Gülşen rahat rahat soyunuyor ve teşhir yapıyor diye Cumhuriyet kadınlarını temsil edemez. Ben bir Cumhuriyet kadınıyım. Ama ben aynı zamanda eğitimime de önem verdim. Alnımın teriyle her işte de çalıştım. Ayakta durmaya halen bu yaşta çalışıyorum. Yani kafamı da çalıştırıyorum. Popom varsa kafam da var. Onun içini de doldurmaya çalışıyorum. Ya bir sürü şey var.
Yaşar Nuri Öztürk hocamız yıllar önce bir toplumu çökertmek istiyorsanız önce ahlakını bozun demişti. Çünkü mesele yalnızca bireysel tercihler değil, toplumsal yozlaşma. Bir kesim bunu normalleştirirken diğer kesim izlemekle yetiniyor.
Ahlak yoksa Kant mutluluk da yoktur diyor. Çünkü ahlak başlangıç noktası, varış noktası yaratıcı Allah, Tanrı. İdeal nedir? En iyi olanı bulmak. Ahlak buraya götürüyor. Oraya gittiniz mi işte Allah'a gidiyorsunuz. Peki ahlak yoksa ne kalıyor geri insan hayatında?
Pek de bir şey
Dinde ne kalıyor? Sadece iddia ve istismar kalıyor. Şimdi ahlak yoksa Allah yok demektir. Allah elbette ki kayyumdur, vacibül vücuttur, biz yok desek de vardır. O ayrı. Bizim için Allah yok. Bizim için Allah yok. Bizim için ahlak varsa Allah var. Bizim için ahlak varsa Allah'ın lütfu, inayeti, merhameti, nihayet felsefi ifadesiyle mutluluk insan hayatında var. Ahlak yoksa bunların hiçbiri olmaz. İbadet olur, namaz olur, 500 metrede bir cami olur, 50 metrede bir de cami olur. Olur. Diyanet olur. Diyanete 5,5 katrilyon bütçede verirsiniz, milleti kazıklarsınız. Zulmen ve cebren camiyle mamiyle irtibat olmayan adamların paralarını alır. Camiye abone olmuşların keyfi için orada maaş verirsin orada çalışan adamlara. Bunlar zulümdür. Ve siz ibadet yapıyoruz dersiniz. Bunun adına ibadet dersiniz. Bütün bunlar olur. Fakat Allah olmaz. Ve mutluluk olmaz. Oluyor. 100.000 küsür cami var Türkiye'de.
Mutluluk var mı? Dürüstlük var mı? Hakka saygı var mı? İnsana saygı var mı? Özgürlüğe saygı var mı? Eleştiriye saygı var mı? Var mı? Çocuklara sevgi var mı? Kadına saygı, sevgi var mı? Ana akla gelen ilk unsurları söylüyor. Emeğe saygı var mı? Alın terine saygı var mı? Var mı? Bunlar var mı? Bunlar yok. Peki Allah neyin ifadesidir o zaman? Allah ve din, Allah ve din bunları insan hayatına koyamıyorsa onlara Allah ve din denir mi? İnsanlar buna karşı çıkmakla mı insan olurlar, teslim olmakla mı insan olurlar? Hayır, karşı çıkmakla insan olurlar. Karşı çıkmıyorlarsa yazık. Çünkü Kur'an bu demin saydığım şu yok, bu yok, şu yok, bu yok, bu yok, bunların Kur'an dilinde tek kelimeyle ifadesi nedir? Zulümdür. Şimdi Kur'an diyor ki bir din zulümle kirletilmişse, Kur'an'ın kullandığı tabirle pisletilmişse, telvis kelimesini kullanmıştır. İmanlarını, dinlerini zulümle pisletenler güven veremezler ve güvende olamazlar diyor. Bu En'am suresinin bir ayeti.
Bu tabloyu hazırlayan faktörlerse çok katmanlı. Aile yapısının çözülmesi, gençlerin değer boşluğu yaşaması, medyanın reyting uğruna sansasyonu teşvik etmesi ve devletin gençlik politikalarının bu değişime cevap verememesi. Sonuç, gençler için şöhretin yolu artık üretmekten değil, teşhirden, hatta çok daha ötesinden geçiyor. Ve bu sadece bireysel bir tercih olmakla kalmıyor. Toplumsal bir dönüşümün alarmını çalıyor.
Garanti ettiği güven ve mutluluk, emn kelimesinde bunlar vardır. Güvende olmak, imanını zulümle pisletmeyenlerin hakkıdır diyor bu ayet. İmanını zulümle pisletmeyen kaç tane Müslüman nüfus kağıtlı adam var bu ülkede? Bunu merak eden var mı? Bunu merak etmeyen bir vicdanın Allah'ı kitabı olmaz. Bunu merak eden bir adamın Allah ve din diye gerçekten samimi bir meselesi olduğuna inanırım. Kaç tane var?
Sizce hocam?
Şimdi ahlak yoksa din yok, ahlak yoksa Kant diyor bunları. Yarınki yazımda bir cümle var. Kant'ın bu tezi anlattıktan sonra Kur'an'ın teziyle tamamen aynıdır diyor. Kant filozoftur, akılla gider. Ama bu onun tezlerinin filan veya falan kutsal metinde yer bulmadığı anlamına gelmiyor ki. Ben Kant'ı da bilen bir adamım, Kur'an'ı da bilen bir adamım. O zaman bakıyorum Kur'an'a, Kant'la Kur'an'ın bu konuda söyledikleri örtüşüyor. Hazreti Muhammed'in söyledikleri de örtüşüyor. Hazreti Muhammed diyor ki ben ahlaki güzellikleri tamamlamak için gönderildim. Ben kılı falan kıyafeti filan kıyafeti fetişleştirmek için gönderildim diyor mu? Mekarim ve ahlakı tamamlamak için kullandığı kelime de budur. Mekarim, ahlakın güzelliklerini Yetkinliklerini, olgunluklarını tam kemaline erdirmek için gönderildim diyor. Peki ahlakı olmayan bir adam bu peygamberin mensubu nasıl oluyor? Nasıl oluyor lan? Birisi söylesin bana. Olur diyor, ben diyor olur diyorsam olur. Tamam sen de ama ben olmaz diyorum. Yani ben de olmaz diyorum. Ondan sonra ne diyor? %99'u Müslüman Türkiye'nin. Ya, Türkiye ahlaksızlıkta dünya devletleri listesinde ilk 10'daydı. Şimdi 3'e mi 4'e mi oralara yükselmiş. Nasıl oluyor bu? Evet. Türkiye Veil Vadisi'ne götürülüyor dedim. Yine Kur'an'dan aldığım bir tabirdir. Türkiye ahlaksızlık gayyasına götürülüyor. Türkiye'nin temel meselelerin 2-3 meselesinden biri de ahlaksızlıktır. Türkiye ahlaksızlık tehdidi altında değil sade. Bu 10 sene önceydi. Türkiye uzun yıllardır ahlaksızlık tehdidi altında. Türkiye son 10 yıldan beri ahlaksızlığın dinleştirilmesinin tehdidi altındadır. Bu son dönem ahlaksızlık dinleştirildi. Ahlaksızlık olur da herkes, ahlaksızlar bile bunun kötü bir şey olduğunu en azından şeklen söylerler, değil mi? O da bir şeydir. Hayır, şimdi öyle değil. Şimdi ahlaksızlık resmen ve alenen din yapıldı. Dini kim temsil ediyor? Din adına avukatlık kimler yapıyor? Şöyle bir gözünün önünden geçir. Türkiye'de din avukatlığı kimler yapıyor? Bakın, Türkiye'nin en ahlaksızları onlardır. Hırsızlık onlarda. Devleti soyma onlarda. Kamu malı talanı onlarda. İftira onlarda. Temel ibadetleri iftiradır. Yalan, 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 yalan onlarda. Hakka saygısızlık onlarda. Ahde vefasızlık onlarda. İhanet. Kendi kendilerine devamlı ihanet ederler. Sürekli. Onun için sürekli dincilik dönek üretir. Niye dönek üretir? Dönek hain. Oradan döner oraya. Oradan o zaman Türkiye'de Allah yok. Türkiye'de dincilik dellallarının Allah'ı yok. Kur'an'ın anlattığı manada ne Allah'ları var ne dinleri var.
Bir kere soruşturma kadının ne giyebileceğini, nerede nasıl hareketler yapabileceğini, nasıl dans edebileceğini, ne kadar özgür olabileceğini tartışmaya açıyor. Siz de tartışıyorsunuz gördüğünüz gibi. Sırf sizin edep ve namus tanımınıza uymadığı için kızlar da abartmış canım diyorsunuz mesela. Ama aslında edep, namus kişiseldir. Beğenmedim, edebe aykırı buldum, edepsiz buldum diyerek soruşturma açmak ya da açılan soruşturmayı desteklemek de hukuku sübjektif yani öznel beğenilere teslim etmek aslında. Yarın öbür gün birileri de sizi edepsiz bulabilir çünkü.